Çocuğunuz bir şey istediğinde bekleyemiyor mu? Küçücük bir eksiklikte bile hemen öfkelenip, ağlayıp hızlıca vazgeçiyor mu? Bunun en önemli nedenlerinden birisinin çocuğun aşırı konfor alanında büyümesi olduğunu düşünüyorum. Çocuğun her ihtiyacının anında karşılanması, hiçbir hayal kırıklığı yaşayacak ortamı olmaması veya zorlanmaması çocuğu kısa vadede belki mutlu edebilir. Ama uzun vadede hayat yolunda bu eksikliklerle karşılaşacağı için aslında bunları prova edecek imkanı bulamaz. Hayatta beklemek, sabretmek, bazen zorlanmak çok önemli becerilerdir. Dolayısıyla çocukların da bunları yaşayarak, deneyimleyerek öğrenmesi gerekir. Tabii ki ebeveynler olarak çocukları zorlamaktan bahsetmiyorum. Önemli olan burada güvenli bir ortam içerisinde sizin rehberliğinizle o eksiklikleri yaşadığında onlara nasıl tepkiler vereceğini yavaş yavaş deneyimlemesinden bahsediyorum. Bu küçük ve güvenli eksikliklere alan açtığımız zaman onun gelişiminde çok önemli bir adım atmış olacağız. Bu küçük ama güvenli eksikliklerle, bu zorluklarla baş edebilen çocuk aslında hayata daha güçlü bir hazırlık yapmış olacaktır.